Aceleyle okula koşan bu kız ve bu çocuk okula yetişmeye çalışırlarken kazayla hızlı bir şekilde çarpıştılar. Çarpışmanın şiddetiyle yere düştüler ve her ikisi de kafalarını sertçe vurdular. Tam o anda ise inanılmaz bir şey oldu. Kız ve oğlanın bedenleri esrarengiz bir şekilde yer değiştirmişti. Evet, doğru duydunuz. Kız artık oğlanın bedenindeydi. Oğlansa kızın bedeninde. Yerden kalktıklarında her ikisi de şok içindeydiler. Kız gözlerini açtığında kendi bedenine bakıyordu. Oğlan da öyle. Panikle bunun bir kabus olup olmadığını düşündüler. Sonra akıllarına bir fikir geldi. Tekrar çarpışırlarsa belki her şey normale dönebilirdi. Ayağa kalktılar ve birbirlerine doğru koşarak geldiler. Hızlıca çarpıştılar ancak hiçbir şey değişmemişti. Bir daha denediler. Bir daha, bir daha ve bir daha. Ama hiçbir şey değişmedi. Mecburen bu halde okula gitmek zorunda kaldılar. Ama davranışları çok garipti. Dışarıdan bakanlar onların tuhaf hareketlerine anlam veremiyordu. Dışarıdan bakan sınıf arkadaşları çocuğun bir ara dudağına ruj sürdüğünü görmüşlerdi. Kız ve oğlan öfkeyle aynı anda ayağa fırladılar. Ve şimdi göreceğin şeylere inanamayacaksın. Ama önce bu yavru kedi tatlı diyorsan videoyu beğen ve kanalıma abone ol. Şu zavallı kediye bir bak. Sahibi onu ayakları kırıldı diye sokağa attı. Eğer sen gerçekten merhametli ve iyi kalpli biriysen yorumlara bir kalp emojisi bırak. Tekrar çarpıştılar. Kız yere düştü. Oğlan üstüne kapaklandı. Kafaları çarpıştı. Sonunda her şey normale döndü.